Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir maç bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yeni transferimiz Gareth Bale ve Lukaku ile sahaya çıkacağız. Aynı zamanda bu kadronun bir diğer özelliği de şöyle göstereyim. Kondisyon derecesi en yüksek oyuncularla sahaya çıkıyoruz. Ee, altı tanesi A, geri kalan beş tanesi de B olaraktan sahaya çıkacağız arkadaşlar. Kondisyon derecelerimiz de bu şekilde. Hemen geriye gelelim. elli dokuzuncu klasmandayız. Maça dedik. Rakip gelsin bakalım. üç bin dokuz yüz altmış iki takım gücünde bir rakip geldi. İleriye dedik. Hemen form durumumuza bir bakalım. Oo, Rafael Varane yükselişteymiş. Varane'ı alalım. Yeni bulduğumuz. O da yeni transferlerimizden bir tanesi. Tamam, bu şekilde çıkalım. Gareth Bale bu arada direkt yukarıya bakıyor. Rakip takımın kadrosu Manchester City'nin kadrosunu mu kurmuş? Aynen. <laughs> Tamamen Manchester City'nin kadrosu. Güzel bir kadro kurmuş gerçekten. Rakip takımda. Maçımıza gidelim. Yeni transferlerimiz Lukaku, yeni bulduğumuz Gareth Bale, yine Rafael Varane'ın performanslarını değerlendirmiş olacağız. İnşallah bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç ortaya çıkar. Güzel golleri izleyeceğimiz bir maç olur inşallah. İyi seyirler diyorum sizlere de arkadaşlar. Gareth Bale'ın vuruşuyla maça başladık. Joshua Kimmich, Gareth Bale kaçtı. Gareth Bale vurdu. Direkten döndü. Çok sert vurdu. Gerçekten bu adamda kontrolsüz bir güç var. Gareth Bale. doksan beş şut gücü var bu arada Bale'ın. Çok sert vurdu. Direkten döndü daha maçın başından. Maçın güzel geçeceğini mi acaba bize anlatmaya çalıştı daha. Şimdi Robertson. Kimmich. Pas kötü. Şimdi Gabriel Jesus'un önüne. Jesus kalede, Donnarumma çok dikkatli. Alexander Arnold, Goretzka, Bale, bir, bir orada Verkaç denedik, olmadı. Top kontrolü bu arada çok güzel. Ee, Gareth Bale'ın arkadaşlar biraz önce dönerek kontrol etti. O şekilde e, tabii ilk maçımız değil bu, birkaç tane maç yaptık. E, o şekilde çok güzel top kontrolleri e, yapmıştı maçlarda. İlk defa yapmıyorum yani o kontrolü. Dönerek kontrol ettiği zaman o şekilde oluyor. Joshua Kimmich şimdi pasını aktardı. Robertson, Golovin. Kondisyon derecesi en yüksek takımla çıktım bu arada. Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth... Ya abi basıyorum. Abi basıyorum ya. Abi kaçırdığım gole bak ya. Basıyorum tuşa, ba- tuş işlemiyor ya. Ya nasıl uyuz oldum ya. Çok güzel bir pozisyonu kaçırdık ya.
Tuş bildiğin işlemiyor ya. Basıyorum basıyorum. Yani o pozisyon kaçar mı? Kaçmaz tabii ki ya. Dokunamadım bir türlü ya şut tuşuna. Çok ilginç bir pozisyon oldu orada. Sterling bu arada tehlikeli bir pozisyon olabilir mi? Şimdi uzaklaştırdık. Bir karambol oldu orada. Şimdi Gareth Bale bir, bir türlü çıkartamadık. Robertson, Golovin, Joshua Kimmich. Ya pasımızı aktaramıyoruz ki bir türlü ya. Geçmedi bir türlü top. Şimdi Kevin De Bruyne, Sterling, Cancelo. Ya süper yıldız seviyesi bir de topu almak çok zor gerçekten. Şimdi Joshua Kimmich. Lukaku kaçıyor. Bir kontra atak olur mu? Lukaku. Kaleci açıldı. Lukaku! Aşırtma bir şut. Romelu Lukaku çok güzel bir gol attı. Gerçekten zor pozisyondu. Yani soluma alıp plase vurmaya çalışsam topu kaptırırdım. Başka bir şansım yoktu. Güzel bir karar verdik. Güzel bir gol attık. Lukaku'dan bir sıfır öne geçtik. Romelu Lukaku. Taç bizim, tamam. Goretzka geldi o tarafa doğru şimdi. Taç atışını kullandık. Lionel Messi. Ortada Kimmich. Uzak köşede Golovin. Lukaku. Rodri'yi geçemedi pas. Walker. Stones. Gareth Bale. Ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıda şutlarımız vardı, pozisyonlarımız vardı. Bir de güzel bir golümüz oldu. Topla oynama oranımız çok iyi değil ama yani Süper Yıldız'da genelde böyle çıkıyor. Çünkü çok fazla top çeviriyor arkadaşlar Süper Yıldız. O yüzden topla oynama oranı yüksek çıkıyor. Çok fazla top çeviriyor. Özellikle defansta bazen sıkıştığı zaman aşırı derecede top çeviriyorlar. İleriye doğru atağa bile çıkmıyor neredeyse. Agüero bu arada, kaleci Donnarumma. Kondisyon derecesi A bu hafta. Donnarumma'nın güzel çıkarttı burada. Donnarumma köşeye giden topu Agüero'nun. Kevin De Bruyne kullanacak. Kullandı. Goretzka uzun boyuyla çıkartması lazım. Cancelo. Bir karambol. Donnarumma harikasın be. İşte e, kondisyon derecesi en iyi takımla çıktım. Bu arada Gareth Bale. Gareth Bale bir aşırtma şut çok kötü.
Gareth Bale top nerede, kale nerede, nereye vurdun Allah aşkına ya? Ha, çok çevirmişim ya. Benim hatam. Ama gerçi saat yani iki taraftan da sıkıştırıldığı için pozisyonu e, kaybetmemek adına, topu kaybetmemek adına o tarafa çektim ama pozisyonu bu, bu sefer çok bozuldu. Yani şut açısı bozuldu daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şut açısını bozduk. Bu arada Sterling. Güzel atak yaptılar. Güzel geldiler. Sterling'le Lukaku'ya doğru atalım. Lukaku fiziksel teması doksan dokuz. Hava hakimiyeti de iyi. Yani şu topu normalde alması lazım. Gareth Bale. Lukaku. Tekrar Bale'a. Bale vuracak. Öncesinde bir free kick var. Öncesinde bir foul var. Zaten Lukaku şey vursa, Gareth Bale vursa o top yüzde yüz girerdi zaten diye tahmin ediyorum. Dur ya, Gareth Bale'la vuralım. Direkt yukarıya bakıyor zaten. Dalan şut özelliği de var. Ölü yaprak da var ama ölü yaprak için bu mesafe ee, çok yakın. Gareth Bale! Harika bir ölü dalan şut geliyor. Dalan şut bir iki. Ölü yaprak da vuruyor ama mesafe çok yakın. Ölü yaprak oradan vurulmaz. Biraz daha yani otuz beş metre falan olması lazım. Harika bir dalan şut geliyor. Farklı açılardan izleyelim. Yani bu topu tutması imkansız. Yani kalede üç tane Ederson bile olsa o topu çıkartamaz. Tam köşeye çok sert gidiyor arkadaşlar. Çok sert. Gerçekten bir bazuka. Gareth Bale'dan zaten maçın başında o direkten dönen top habercisiydi bu şutların. Çok fazla pozisyon olmasa da bulduğu pozisyonları değerlendirmeye çalışıyor. Hoca ne var orada ya? Agüero döndürmememiz lazım. Golovin. Abicim top geçmedi. Bernardo Silva. Walker sağdan bindirdi. Atağa destek verdi. Şimdi Robertson'a girdi kaleye. Lukaku. Gareth Bale kaçtı. Gareth Bale çapraza döndüm. Kayacağı tuttu ya. Önüme doğru koşsa çaprazdan aslında e, ters ayakta yakalayıp çaprazına doğru koşacaktım ama kayacağını hiç aklıma gelmedi. Çok güzel bir pozisyon olacaktı ama keşke kaymasaydım be orada. İşte abi bilgisayar otomatik algılıyor işte onu ya. Yani aslında no, bu süper yıldız seviyesi bence online maçlardan daha zor arkadaşlar. Gerçekten bazen topu hiç alamıyorsunuz. Lukaku bu arada. Kaleci açıldı. Lukaku, ah be. Nasıl girmez o ya?
Güzel pozisyondu. Yine girmedi. İki tane o şekilde pozisyon kaçırdık. Ya güzel vurduk. Ben hani elimden geleni en iyisini yaptım orada vuruş açısını olaraktan. Ee, ama olmadı. Aşırtmalı şut kontrolü bilmiyorum var mıydı bu oyuncularda Lukaku'yla. Ya hoca ne var ya? Orada frikik olur mu ya? Aa, kavga çıktı. Gareth Bale'ın dalan şutundan <laughs> sonra kavga çıktı. Hazmedemediler tabii. Yedeklerde de Foden varmış ha. Bu arada barajdan döndü. Kevin De Bruyne şutu. İkinci şut kaleci Donnarumma. doksana giden şutu çıkarttı. Harika bir performans sergiliyor gerçekten. Donnarumma bugün. Kondisyon derecesi de A zaten Donnarumma'nın. Kalecilik özellikleri de çok iyi zaten. Şimdi bir kontra atak olur mu? Son artık pozisyonlar, çalım denedik ama olmadı orada. Gareth Bale'la. Ya abicim ne kadar çok faul çaldım be. Son bir atak olur mu? Maç bitiyor artık. Son dakikalar diyebiliriz. Kevin De Bruyne. Son hata izliyoruz sanırım. Aynen. iki sıfır bitti. Gerçekten bakalım altı şut çekmişiz. İkisi bu kaleyi bulmuş. Rakip takımında yedide beş şutu var. dördünü kurtarmışız. Donnarumma bile çok iyi performans sergiledi arkadaşlar. Şöyle hangi derecede oynadığımızı da görelim. Ee, şöyle göstereyim. Süper yıldız seviyesinde maçımızı kazanmış olduk. Evet arkadaşlar, oyuncuları değerlendirecek olursak Donnarumma muhteşem bir performans sergiledi. Gareth Bale yeni transferimiz zaten çok güzel bir şut çekti. Direkten döndü. Çok güzel de bir dalan şut, free kullandı, gol oldu. Lukaku'nun golü de güzeldi. Çok bol gol olmadı ama birbirinden güzel iki gol izlediğimizi ve Donnarumma'nın muhteşem performansını izlediğimizi düşünüyorum. Güzel bir maç oldu. Ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.